Arkadaşlar Ring of Elysium'a hepiniz hoş geldiniz. Abimle beraber bu sefer yargı dağıtmaya devam. Peki ne oldu mu? Üzerimizdeki desenin kıyafeti görüyor musunuz kıyafeti? Şuna bak. Şuna bak. Ka- karakterin ismi neydi bilmiyorum ama yeni çıktı ya.
Adam var.
Adam var.
Woo! Woo! Kanka dört kişi, dört kişi.
Dört kişi mi?
Dört kişi. Kanka indir.
Oğlum şunu açayım, zorluk oluyor.
Kanka vurabiliyor musun?
Zor. Ben buradan bir silah alayım. Eğer ben buradan silah alsam seni öldürmedim ben.
Ananı avradını, mermi bitti. Ya yedi tane mermi koymuşlar gerizekalılar ya. Ah! Kanka hepsini öldür. Basıyor ya, basıyor.
Gel.
Ne?
Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel çık şuradan. Tamam. Bir.
İki.
Neredesin? Neredesin? Gel. Koş.
Bir tane şurada.
Of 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 of.
Bir tane daha var orada.
Tamam.
Öldü mü?
Ben iki tane aldım.
İki tane ben. Tamam.
Tamam o zaman süper süper. Oh, eline sağlık.
Dört kill'le başladım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Oyna oyna oğlum oyna.
Burada şey var. P K M var. Haberim olsun. Haberin var mı? Yar yar. Yar yar. Haberin var mı? Oh he he he.
Lan çok tatlı başladık ya.
Vallahi bayağı tatlı başladık da. Şu arkadaşlar bir dakika. Süper. Yağmur da yağıyor, güzel oluyor. Abi öyle olduğunda o zaman biz e, yeniden başlatmamız daha mantıklı oluyor.
Arabayla.
Bu ne ya? Şuna bak şuna, cam cam.
Mana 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 mana.
Ya bunun hiç S S'yle alakası yok değil mi o zaman?
Oğlum içeriye su giriyor lan.
Oo, Mosin mi? Mosin.
Baksana içeriye yağmur yağıyor. Camlar açık değil. Allah çarpsın var ya. Abi oyun çok hatası var ya.
Evet evet evet. Oyun bayağı şey yapması lazım, düzeltmesi lazım.
Yani böyle. Hep
Ben, ben, ben yok sıkmadım ya. Bisiklet değil. Ben sana şey yaparım. Taktiko, maktiko. Burada bir tane kask var. Yok.
gözümü
Kaskın yoksa alabilirsin.
gözümü vurup
Haberin var.
kanka arabayla girdi. Böyle bir
Bence bisiklete saldıralım. Nereye doğru gidelim?
kalabalık yerleri şu an. Oha. Pek alan bir şey görüyor musun?
Ananı avradını ya. Sağ tarafa gideceğiz Mevlüt, gel. Tekne var şurada.
Araba da var.
Tekneyle gitmeyelim mi?
Bu kanka karada biter böyle.
Kanka benim Allah, benim kıyafetin adı neydi sen hatırlamıyor musun?
Yol verin.
Bir şey söyleyeceğim, doğru söyledin galiba ha.
Tabii yol verin kanka.
Wolverine gibi bir şeydi bu ha. Yani değişik bir şeydi.
Yol verin kanka.
Bu da yol verin.
Ne?
Benim benim.
Yok yok. Nereye mi?
Adaya gitmeyelim mi?
Burada ne yapacağız oğlum? Bir adam var ya.
E tamam, şu diğer tarafa doğru gidelim işte. E sen de köprüleri möprüleri geçelim.
Ne böyle gezelim mi?
Tabii daha güzel, daha güzel.
Adam var.
Adam var, tamam süper.
Adam. Tamam abi. Bir tanesi tamam.
Süper.
Bir tanesi burada.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Arkadaşına koşuyor. Canı sıfır neredeyse.
Ne?
Canı sıfır neredeyse arkadaşına koşuyor.
Tamam.
Süpersin.
Abi kıyafet nasıl güzel ya. Şunu alırım.
Sen gelene kadar sömürüyorum ben. Sen Mosin'i mi buldun?
Ben Mosin buldum evet.
O adam Mosin abi.
Benim Mosin desenim de berbat iyi.
Abi. Aa şey, Ocean Park alanın içinde mi?
Bakayım. Yok dışarıda değil.
Kanka gidelim birazcık da orada eğlenelim. Gidiyorsun.
O zaman nasıl gideceğiz? Ha köprüye geçeceğiz gel. Köprüye geçeceğiz.
Tamam. Tamam.
Buna çarpınca düzelmiyor mu?
Yok ya. Bisikleti çarpacaksak kırmızı
Allah Allah. Ama bisiklet hafif bir materyal ya. O yüzden dolayı olmayabilir.
Yorumlara bakacağız.
Of çok iyi.
Ocean Parkı nasıl? Tamam mı?
Ocean Park'a bu köprüleri geçtikten sonra sağ yapacağız.
Tamam.
Şu an oyundan biraz verim alabildim ben ya. Kasma o kadar da kötü değil şu anda. Ya tabii ki de bu şeyde yine kayıt alınmaz ama şu anlık yine iyi yani.
Doğru mu? Ha.
Ama şu an yapısı doğru gidiyoruz. Evet, kıyafetime bakın ben.
Ben bütün yolu yanlış yaptım. Bir şeyleri alayım.
Ben böyle düz gidiyorum.
Bir şey yapalım.
Benim çok sevdiğim bir şarkı vardı. Yandan gelme go go go. Woo! Bak bu bisiklet acayip zevkli ya. Şu bisikleti aldığın zaman bırakmak istemiyorsun ha. G T A'ya dönüyor olay.
Abi gitti o. Artık Bunlar ne olacak ya? Hareket falan yapalım. Aşırı hoş ya.
Şurada pompalı alalım, ne olur ne olmaz. Adam çıkarsa. We are a I got you hundred time hop bam. Ben vurdum.
Ben hoşuna gidiyorum ha.
Efendim?
O hoşuna gidiyorum, o hoşuna.
Hoşuna sen yapıştır, ben geliyorum.
O şıkka.
Aha adam var. İki kişiler.
Harbi mi?
Aha. Aha nasıl lan? Şuradalar. Tamam, bir tane yedi. Durdu. Durma lan. Ya abi yapma ya, şurada. Arabayla mı ezeceksin?
Oha. Bayağı tehlikeli lan.
Lan? <laughs> Evet.
Araba ezmedi lan. Yani bir tane daha var ha dibinde. Şurada bir yerde bir tane daha var. Değil mi?
Ha ben attım ha.
Abi bu diğeri nerede? Oha. Adamda yok yok, gel dört x falan istiyor musun?
Yok ben Mosin var ya.
Alırım.
Sen yapıştır dört x'i bence.
Bir kişi daha vardı, aldın mı?
Bu ne? Kardeş sen ne yapıyorsun kardeş?
Bak ben onu diyordum ha.
Lan kardeş.
İndir şunu.
Lan kardeş kardeş.
Abi yok lan.
Biz şu an alanın neresindeyiz? Şuradayız, tamam. Ne? Sana sıkan var.
Çıkıyor ha burada. İndirebilecek mi? Uzak mesafe. O iki kişi, iki kişi, iki kişi. Birlikte hadi.
Tamam.
Onu ne vurdum, ne oldu? Sen şurada bir yerdeydi.
Lan mermi kalmadı. Kaldıracak onu.
Tamam, tamam, tamam. Burada. Yer nerede? Kaçtı mı oğlum burada?
Şöyle bir bakıyorum.
Bir tane burada. Doğru geliyor. Uzaktan vurursun.
Vallahi hiç mermi yok. Vur çak gitsin.
Mermi atayım sana gel. Mermi atayım sana, çok var. Düşmüyor mu lan?
Ben attım.
Allah lan. Oha. Kanka biri arkadan sıktı ha. Sen de. Nereden sıktı lan o?
Alana doğru gitmemiz gerekiyor. Ocean Park'ın oradan geçelim bence. Ama diyorsun ki adamlar var, daha geliyorlar.
O şu parka gidelim bir iki hareket.
Evet gidelim. Hadi. Ocean Park'a gidelim. Yakınız zaten, bayağı yakınız.
Evet, bir şey yok.
Araba senin kaça çıkıyor? İyi lan, bisiklet çok iyi gidiyor o zaman.
Bayağı iyi. Araba
Ay çok sıcak arkadaşlar. Şu anda hava doksan derece. Ne?
Eski çok. Oha ne yapıyorsun ya?
O ne ya? Az önce çok değişik bir şekilde takla attı.
Araba ya. Neredeydi o park? Ne yani nerede ama? Benim parkı çok büyük. Benim bana. Burada bir saksak falan. Şov yap.
Ah be, yapma ya.
Beni izlesene bir. Beni izle.
Seni izliyorum, seni izliyorum, gel. Uf.
Nasıl?
Çok iyi ya. Da şunları alayım bir dakika. Ne? Lan nasıl backpack full ya? Allah seni ne yapmasın? Nasıl backpack full?
Deminki hareket neydi öyle ya? Allah'ım Allah.
Vay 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 vay. Neler yapıyor?
Çaprazdan yapsana bir. Çaprazdan yap.
Tamam.
Böyle çapraz gel. Hop. Uuu. Çapraz. Çapraz tam çapraz yap. Şöyle. Şuraya geldim mesela.
Ben yapamıyorum ya. Bugün çok kötüyüm be.
Yaparsın yaparsın.
Bugün çok kötüyüm be. Vay be kankam. Bugün çok kötüyüm be.
Woo! Ata dur, size bir görsel şölen sunarken Ring of Elysium oldu.
Olduğum yerde takla attım lan.
Aşikar. Ne? Yaptığım hareketi görme.
Abi ne yaptın?
Yaptığım hareketi görme. Döndü möndü bir şeyler yaptı ama.
Biraz daha yap, biraz daha yap, biraz daha yap. Şuradan takla atınca ne oluyor? Burası bir şekilde geliyor ama. Aynen aynen.
Oh.
Küçük yerde geliyor.
Düştüm be.
Kanka küçük yerde geliyor.
Bakayım canım gitti mi?
Şurası.
Gitmiş galiba.
Bak. Gördün mü?
Oha. Şu yere girmek istiyorum ben. Bu yer nasıl acaba?
Oraya da gidiyor.
Aa, yanlış yere girdim.
Ya bu yerde oluyor kanka. Bu yerde olmuyor. Kaykay yeri burası. Küçük yeri. Evet evet kaykay yeri. Burada daha iyi olur. Şuradan mesela bak ne yapıyorsun biliyor musun? Yukarı çıkıyorsun, gel buraya.
<laughs>
Lan millet çatışıyoruz, ne yapıyorsun? Gel buraya. Buraya çıkıyorsun ilk önce, orada öleceksin. Şuradan çık. Altına.
Ne?
Ne yaptın oğlum?
O nasıl bir taklaydı lan?
Buradan çıkıyorsun, bisiklete basıyorsun, aşağı doğru iniyorsun, tamam mı?
Evet.
Hop. Zıpladın. Hadi ne yap?
Ha, çık diyorsun.
Yani ilk önce yukarı çık.
Şöyle çık diyorsun.
Sonra bisiklete basarak aşağı in.
Hoppa, hoppa. Güzel.
Güzel, iyi.
Güzel, çok iyi.
İşte bak demir şey platform var. Demir nedir?
Ne oluyor lan? Şöyle geliyorum. Şuradan.
Şu küçük.
Harika atlıyorum ben ya.
Daha bir şeyler var.
Gel ikimiz beraber aynı anda tırmansak daha iyi değil mi ya? Gel. İkimiz beraber çık.
Tamam hadi ikimiz beraber. Gel buraya, buraya gel.
Gel ikimiz beraber yapalım.
Aynı anda.
Şuradan çıkalım. Güzel bir görselle alırız.
Tamam gel. Tam burada.
Bir saniye. Geldim. Bekle. Hadi. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Gel. Gel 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 gel. Yapıştır. Ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Woo!
Şahane bir şey. Hadi çalışmaya.
Tamam.
Yürü yeter.
O altı saniye kaldı lan.
Oha, kırmızı alan. Kırmızı alan. Arkadaşlar kırmızı alan.
Kırmızı alan.
Ya abi biz niye onu kontrol etmedik?
Kırmızı alan. Mesela ama alan.
Selection begins in three.
Yani burası güzel.
Öldük bence.
Yok yok alana yakın gerçek yok.
Tekne var mı?
Yok. Ananı avradım. Çok oldu.
Kanka bence tekne bulman lazım. Öldük.
Yok lan yok. Ölmeyiz ya, alan burada. Bana sorarsan.
Ulan. Ulan hadi ölmeyelim lan.
Ama çok yavaş yüzüyor bunu.
Bayağı yavaş yüzüyor.
Eee. <laughs> Tekne bulabilir miyim?
Bir yüzene kadar sana yemin ederim diğer alan gelir.
Oğlum üçüncü aldık ya.
Bu da böyle böyle vurmuyor ya. Lavuk böyle mi vurulur ya?
Geldik geldik ya.
Bir de arkadaşlar bunda şey yok ya, ağrı kesici falan vurma yok ya. O bile dalgalar falan mı?
Gözünü seveyim hadi biraz daha git. Ha geldik geldik tamam. Sıkıntı yok da bir tane bulalım kaç yani. Tekne falan bulmamız yok.
Keşke o şeyi alsaydık ya, sudaki gitme.
Ha ya.
Abi geldik de öldük yani.
Tekne falan bulduk bulduk bulamadık.
Galiba o yolun sonu.
Galiba mefta. Ben şu an girdim alana da.
Yoluna yok.
Kanka buraya gidelim. Ya da direkt şurası.
Abi hadi be oğlum. Çok yavaş yüzüyorsun.
Ne diyorsun? Bence karşıya geçelim.
Kanka bence adaya geçsek daha mı iyi ya?
Şuraya geçelim hemen şeyin üzerinden. Köprünün üzerinden kaçarım.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi en kısa çözüm bu. Ama alan dışı lan. Oo. Kanka en yakın yer burası.
Ama
Yemin ediyorum orası alan dışı.
kanka biz yandık o zaman.
Biz kesin öldük.
Kesin öldük değil mi?
Tekne falan bulamıyor.
Var, tekne var. Ama tekne zaten burada.
Nerede nerede? Oo, oraya gideriz lan.
Oraya gidene kadar üç gün geçer kanka.
Lütfen kanka lütfen. Arkadaşlar.
O uzun bir yoldayım. Arkadaşlar yüzüyoruz.
Çıktığın anda cam basıyorsun. Sağa sola gitme.
Size aşağıdaki görselleri göstereyim. Şöyle etrafa bakın. Silah desenlerime bakın. Arkadaki Iron Man gücüme iyi bakın. Öldük galiba.
Bakın kaç metre? yüz otuz üç.
Yok, kesin öldük.
Hadi. Hadi son yüz metre hadi.
Başım dönüyor.
Son yüz metre.
Başım dönüyor.
Kesin yetişiyoruz. yüz metreyi bir dakikada geçsek otuz saniye bize kalıyor. Yer değişe değişe gideceğiz. Ama senin ilk işin cam basmak olsun.
Şu an çatışıyorlar. Biz orada parkur yapıyoruz ya.
Ya çok oyalanmışsın fark. Adam var lan.
Adam var.
Bizi fark etmez değil mi?
Vallahi o bizi fark eder mi sence?
Kanka yok fark etmez ya. Bindiğin anda C T R'li yapsana adam. Ben giderken cam basarım.
Kanka biz mahvolduk yemin ederim.
Yok yok bir şey olmaz, ben yetiştim. Yine daha yeterli ya. Suyun içinde cam basma var mı lan bunda?
Var var, can var. Yapıştır valla.
Girdik girdik.
Emin misin?
Vallahi girdik.
Hadi be kurtaralım be.
Ama çok sıkıntılı oldu ha.
Son anda kurtarıyor.
Aha. Sahildeki adamı tek atabilir mi?
Adam mı?
Şurada bir adam vardı.
Oradan şuradan gidiyor.
Allah çok dur. Dur. Dur.
Vur. Vur lan. Lan vur. Vur.
Ha, ha, ne? Sen onunla nasıl ezdin ya?
Bilmiyorum ki. Oha adamda neler var?
Aha. Alan dışındayız.
Woo. R yedi yüz var.
Boş ver, boş ver. Arayüzü boş ver.
Alan dışında mıyız?
<laughs> Evet evet ben gidiyorum şu an.
Yani alan dışına çıktı, alan dışında mıyız?
Evet, sen uçtun tekneyle ben şey atmaya çalıştım. Yandan geçerken sniper'la vurmaya çalıştım da.
Sen al. Tamam helikopter adada.
Tam helikopter adaya gelmiş.
Tamam.
Şu an vay, ben bu kadar kurtulduğumuz bayağı bir sevindim.
Ulan biz gazdan öleceksek millete gazdan ölürüz. Yani çoğu yarısı gazdan gidecek ha. Alana girmedilerse yarısı gazda gidiyor.
Zaten şuradan çok silah sesi geliyordu. Şuradan çok silah sesi geliyordu, gitmiş olabilirler.
Çok az kill aldık ya.
Yo dokuz kill bende falan. Maşallah.
dokuz sende mi var?
Hmm.
beş de bende var.
Süper. on dört kill.
on dört tane.
Ne? Ne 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 ne? Ne?
Bakın burada çok kişi ölmüş yani.
Ne?
Nerede?
Kanka ağaca sıkıyor, nasıl vuruyor beni ya?
Oo.
Ağaca sıkıyor, nasıl?
on beş kilo oldu.
Nasıl vuruyor beni ya?
Ağaç deliniyor ya. Burada dört kişi almış ha. Oğlum adada bitmesi şöyle bir dezavantaj oldu. Adam gelmez buraya. Buraya adam gelmez ha.
Oy. Oy.
Nasıl yapacağız? Aşağılara bir bakalım. Aa! Çabuk buraya gel, çabuk buraya gel.
Aa.
Lan alan ölmeyin, alan ölmeyin. Oo, bir tanesi vurdum yerde.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kanka altı oldu, sekiz oldu bendeki.
Süper. on yedi kill var.
Buraya sokmayalım yeter. Zaten giremezler. Anca tekneyle mekneyle.
Ya büyük ihtimal kazandık gibi bir şey oldu ama.
Yani bu adayı erken almamız çok iyi oldu. Erken oldu.
Onun ulan ben seni adam sandım.
There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible.
Bence gel direkt binelim, bu sefer erken bitirelim.
Video biter mi?
Bitiyor bitiyor tabii.
Video bitiyor mesafeyi gel. Kanka. Tam senlik. Dağdan uçuyorlar çünkü. Uçarak geliyor. Vurabilirsen çok iyi. İki kişi ha.
Lan oğlum ölsene. Ne? Lan oğlum ben vuramıyorum. Vallahi bugün kör oldum, kör oldum.
Vur. Vur.
Lan oğlum vur şunu.
Kanka gözü. Gözü. Ona bak lan.
Oğlum düşsene lan. Abi ben vuramıyorum. Kesinlikle kör oldum ben.
Oğlum sen ne oldu? Vuramıyor.
Oğlum Allah çarpsın.
Oo. Bisiklet çekin.
Vallahi vuramıyorum ben.
Sen tamam. Diğeri de tamam.
Tamam süper.
on kilodu be. Başka?
Süper o zaman. Ben el bombası atıyorum.
Oğlum. Kaçtı gel belli ha. Kanka. Bu gerizekalılar karşıda. Hayatta gelemezler. Alan dışı mallar. Uçma yoksa gelemezler ha.
Biz bence biri bitirelim.
Niye? Hayatta gelemezler. Yok yok.
Three spots left.
Baksana.
İndim.
Geç kaldı.
İyi, kaç kill? on dokuz kill. Süper. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Çık.